Efendim herkese merhabalar. Bugün günlerden 28 Ağustos Perşembe. Türkiye'de ve dünyada gelişen önemli olayları sizlerle paylaşacağız. Bu olayların perde gerisinde kamuoyunda gizlenen ve insanın dikkatinden kaçırılan yönleri sizlerle paylaşacağız. Arkadaşlar bugün Türk medyasında da sanırım bir iki yerde yer aldı. İsrail'in katil soykırımcı Başbakanı Netenyahu bir radyoya verdiği röportajda 15-2-1915 Ermeni olaylarına atfen Ermeni soykırımı lafını kullanınca Ermenistan'dan çok ciddi tepki geldi. Şöyle ki Ermenistan hükümeti hemen açıklama yaptı. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan direkt şunu söyledi. Netanyahu'nun Ermeni soykırımıyla ilgili Ermenistan, Ermeni halkı ya da Cumhuriyetimizin ulusal çıkarlarıyla bağlantılı değil. Netenyahu tarihi ve hukuki gerçeklerle bağdaşmayan bu beyanı kınıyor ve reddediyoruz. Çünkü Paşinyan da bir soykırım olmadığını ve bunun Sovyet Rusya döneminin uydurması olduğunu söylüyor. Ve bunu bizi pazarlık kozu olarak kullanıyor Netenyahu demişti. Sıradaki haberimiz arkadaşlar medyada yok, hiçbir medyada yok. Kendi çalışmalarımla çıkardım. Şimdi size bazı markalar ve satıldıkları ülkeleri sayacağım. Şimdi bunlara bakınca Atatürkçüler ülkeyi satıyor mu sorusunu soracağız. Bu sorunun detayını bir video ile size anlatacağım. Şimdi bakın. Beymen Katar'a, Yargıcı Kuveyt'e, Cevahir AVM Kuveyt'e, İçim Süt Fransa'ya, Kola Turka Japonya'ya, Çamlıca Japonya'ya, Sakasu Japonya'ya, Hayat Su Fransa'ya, Sırma Fransa'ya, Erikli Su Fransa'ya, Doğadan Amerika Birleşik Devletleri'ne, doğadan o çay, bitki çayları var ya o, Of çay Amerika Birleşik Devletleri'ne, Yeni Rakı İngiltere'ye, Kemal Kükrer Japonya'ya, Kent Gıda ABD'ye, Filiz Makarna İtalya'ya, Komili Amerika Birleşik Devletleri'ne, Banvit Katar Brezilya ortaklığına, Hacı Şakir Amerika Birleşik Devletleri'ne, Hobi Şampuan Hindistan'a, Hindistan, Can Bebe Belçika'ya, Demir Döküm Almanya'ya, Baymak Hollanda'ya, Mutlu Akü Amerika Birleşik Devletleri'ne, ondan önce 24'e kadar Güney Afrika'ya satılmıştı. Petrol Ofisi Hollanda'nın, gitti gidiyor Amerika Birleşik Devletleri'ne, Trendyol'da Çin'e satıldı. Şimdi bu markaların tamamının ortak özelliği ne biliyor musunuz? Çok marka var. Ben böyle özellikle bunları seçtim. Tamamı Atatürkçü. Sahiplerin tamamı böyle Atatürkçü. Atatürk deyince nabızları 200'ü aşıyor. Neredeyse beyin kanaması geçirecekler. Şehvet halinde böyle. Bunların dilinden Atatürk düşmezdi. Hani hükümet veya başkası yabancı sermaye getirince Özelleştirme yapınca ülkeyi satıyorlardı, ihanet ediyorlardı. Demek ki ihaneti, eğer o ihanetse ihanetin merkezinde bizzat Atatürkçüler var. Tabii ki bu ihanet değil. Bununla ilgili detaylı bir video anlatacağım. Kemalistlerin ve Atatürkçülerin anlayacağı düzeyde anlatacağım. Yani emin olun IQ'su 15'lerde gezinenler de anlayacaktır. Yani Atatürkçü grup. Şimdi arkadaşlar sırada haberimiz Avrupa'ya bakıyoruz. Avrupa'da işler karışık. Avrupa'da hem Rus tehdidinden öte Avrupa bir şeyleri gözetliyor sanki ve bütün Avrupa silahlanıyor. Aynı zamanda yasalarını değiştirerek zorunlu askerliği birer birer hayata geçiriyorlar. Şimdi en son Almanya'da yeniden zorunlu askerlik dönemi başladı. Başlıyor daha doğrusu. Alman hükümeti askerlik hizmetinin yeni modeline ilişkin yasa tasarısını onayladı. Yasa tasarısı İsviçre'dekine benzer şekilde gönüllü askerlik hizmetini getiriyor ama gönüllü de şöyle zorunlu haller sayıyor. Zorunlu haller Almanya'da yaşıyorsan o zorunlu hal. İşte güvenlik, güvenlik bir sürü şey söylüyor. Zaten Alman muhalefete hemen karşı çıktısı bu zorunlu hallerin açıklayın, altını doldurun dediler ama hükümetin bile umurunda değil. İktidarda nazist hükümet var biliyorsunuz. Arkadaşlar sıradaki haberimiz Pakistan. Pakistan çok iyi bilen, yaşayan, her tarafını gezmiş, gazeteci olarak gezmiş, görmüş, yaşamış biri olarak söyleyeyim. Pakistan'ın en büyük sorunlarının başında gelen bir elektrik sıkıntısı vardı. Elektrik inanılmaz sorundu. Özellikle kırsal kesimlerde, bu Katu'da, Pencap'ta, Keşmir'de, her yerde, hele bu şeyde aşağıda güneyde Veziristan'da ciddi ciddi sorunlardı. Ve Pakistan bu sorunu aştı. Hem de Pakistan yurttaşları devlet olarak değil ve Pakistan yurttaşları devletin veya elektrik kartellerinin, teröristlerinin esiri olmaktan kurtuldular ve Pakistan mucizesini gerçekleştirdiler. Bu nasıl bir mucize? Detayını sizlerle paylaşacağım. Mutlaka ama mutlaka izleyin. İnanın çok basit ve çok kolay. Bakın o fakir fukara halk. Herkes kendi evinde bir sistem kurdu ve elektrik bağımlılığından kurtuldular. Türkiye'ye bakalım arkadaşlar. Türkiye'de herhangi bir şey yok diyeceğim. Çünkü cidden ciddi alacak bir şey yok. İnternet sitelerinde tamamen hükümet yanlıları hükümeti övüyor, karşıtları hükümete küfür ediyor. Yazarlara falan baktım, inanın bugün yani konu ne var ne yok diye bakayım dedim. Herkes yani herkes takım tutar gibi ekmeğini veren siyasal organizasyonun yanında yer alıyor. Biri yüceltiyor, diğeri küfrediyor. Yani bu yüzden Türk medyası gazeteci olmadığı için değil, Türk medyasının patronları medyayı öldürdü.
Mesela örneğin bu bizim Çelik Kubbe ile ilgili Erdoğan'ın dünden beri konuşması muhafazakar medyanın manşetlerinde düşmüyor. Ya yani bir şey ya 2 gün boyunca yapmak gerek yok. Basit, basit derken tabii ki çok zor. Ya haber basit, basit bir haber. Bir haberi yaparsınız, içinde uzmanları koyarsınız. Hem karşıt hem yanlı görüşü alırsınız. Savunan görüş ve karşı çıkan, eksiklikleri gören, eksiklikleri eleştiren 3 görüşü koyarsınız ve okur oradan kendi payına düşeni alır. Düşün ya bu çelik kubbeyi, ya bu muhteşem bir şey. Çelik kubbe envantere girdi ama ne hikmetse muhalif medyadan hiç kimse bunu normal haber olarak bile girmedi. Ya bu utanç verici bir şey. Ya bu çelik kubbe Tayyip Erdoğan'ın babasının malı veya AK Parti'nin babasının malı değil ki. Bu bizim can güvenliğimiz. Yani o muhalif medyada yaşayan sizlerin de can güvenliği için bu milletin paralarıyla, bu milletin emekleriyle, bu milletin çocuklarının alın teriyle üretilmiş bir sistem. Buna sevinmezseniz bile en azından haber olarak okurunuzu bilgilendirin. Ayıp ya. Bakıyoruz muhafazakar medyada haber magazinciliği ve ölü fetişizmi yapıyor. İşte 3. sayfa haberleri muhafazakar medyanın manşetlerinde. Muhalefet medyayı saymak istemiyorum. Muhalefet medya dediğimiz aslında tamamı Ekrem İmamoğlu'nun yanında yer alan medya. Sağcısı solcusu hepsi. Ekrem İmamoğlu medyası var. İşte onlar da hükümete kara çalıyorlar. Diğerleri onlara kara çalıyor. Böyle. Bu arada Türkiye'de yine tehlikeli yangınlar başladı. Çanakkale yine yanıyor. 3 ilimizde yangın var. Allah yardım etsin. Rüzgarın yardımıyla da yangın yayılıyor. Bu arada Milli Savunma Bakanlığı'nın bugün basın toplantısı vardı. Onun şöyle özetini okudum. Milli Savunma Bakanımızın bir cümlesi benim için çok önemliydi. Diğerleri tamam söylesin. Türk Silahlı Kuvvetleri 27/24 hazırdır. Bu mesajı alan almıştır arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Ayrıca aşağıda beğen butonuna basıp yorumlarınızı da yazarsanız sevinirim. Hoşça kalın efendim.